Abi bu ne enerji ya? Hep böyle enerjik misin diye soruyordunuz. Şimdi hızlıca anlatıyorum. Arkadaşlar, İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Gördüğünüz gibi üzerimde keten gömleğim, fedonizm ve hayat enerjimle birlikte sizlere bugün hayat enerjinizi nasıl yüksek tutacaksınız bunu anlatacağım. Ben kendi tabii ki tekniklerim üzerinden ve araştırmalarla derlediğim sadece 12 maddede size benim gibi şirin mi şirin, yüksek mi yüksek bir teletabi olmanın yollarını anlatacağım. <laughs> Başlayalım. 1. Sosyal medya detoksu. Arkadaşlar bu artık bilim dünyası tarafından ciddi şekilde kanıtlanmış bir şey. Sosyal medya her ne kadar bize bağımlılık yaratsa ve bize kendimizi iyi hissettiriyormuş gibi düşündürse de, yani o like'lar, mike'lar her ne kadar böyle dopamin patlattırıyor, çatlattırıyor gibi hissettirse de aslında uzun vadede bizi karamsarlığa ve enerjimizi düşürecek o durgun pasif hale sürüklüyor. Dolayısıyla ben sabahleyin uyandığımda bir saat boyunca hiçbir şekilde elime telefonu almam. Yatarken de aynı şekilde bir saat boyunca hiçbir şekilde sosyal medya ile muhatap olmam. Çünkü bakıyorum hele ki Twitter öyle bir şey ki yani giriyorum Twitter'a, şöyle birazcık gezindikten sonra kendimi birden böyle muhalif tweetler atarken buluyorum ya. Bir anda beni politize ediyor yani. Hemen böyle bir şeylerden şikayet etmeye başlıyorum. Böyle geleceğime dair böyle kaygılara giriyorum falan. Ya da Instagram da öyle yani. Her ne kadar orada güzel bir şeyler gördüğümüzü hissetsek de aslında birazcık da kıskançlık, neden bende yok, neden ben böyle değilim, ben yapamadım, ben başaramadım tarafımızı da tetikliyor. Dolayısıyla sosyal medya detoksu hayat enerjinizi yüksek tutmanın birinci kuralıdır. Şimdi gelelim ikincisine. İlk yiyecek. Arkadaşlar bu mideye ilk soktuğunuz şey o kadar önemli ki. Yani bu hem bilimsel araştırmalarla sabit hem de kendiniz yaptığınızda göreceksiniz. Yani daha uyanır uyanmaz böyle löngürt diye poğaçaları, açmaları, ponçikleri böyle mideye indirdiğiniz zaman ne oluyor? O böyle birden gluten ve şeker bombardımanından sugar rush dediğimiz, yani insülinin aşırı yükselmesiyle birlikte aslında sizi başta çok mutlu etse de bağırsaklarınızı, vücudunuzu falan daha sonra yorduğu için sizi yavaş yavaş kötü bir duyguya doğru sürüklüyor. Dolayısıyla ağzınızdan içeriye ilk soktuğunuz şeyin daha böyle hafif, lifli, daha böyle sıvı bol bir gıda olması çok önemli. Hem gece boyunca kaldığınız o dehidrasyon yani susuzluk halini gidermesi açısından hem de bağırsaklarınız daha yeni yani uyanıyor, günaydın yani, hemen buna böyle 2 gün beklemiş poğaçayı gömdün mü o der ki arkadaş sen ne yapıyorsun diye sana sorar. Yapmayın. Ben ne yapıyorum? İşte ben genelde smoothie ile başlıyorum. Smoothie nedir? İşte meyveleri falan püre haline getirilmiş, böyle suyla karıştırılmış bir hali. Yani işte havucun, işte salatalığın falan smoothie sıfatlarından faydalanıyorum <laughs> sabahleyin.
Dolayısıyla da hani siz de böyle yaparsınız, yani lifli bir şeyler sokarsanız, özellikle de içinde sıvı içeren yeşil bir şeyler sokarsanız önce midenize, sonra zaten ya bir saate falan kalmadan hemen acıkıyorum ben. O doyurur mu, keser mi lan insanı? Ama işte en azından ilk midenize soktuğunuz şey, yani metabolizmayı ilk ateşlediğiniz şey güzel bir yakıt oluyor. Hem susuzluktan kurtulmuş oluyorsunuz hem de aynı zamanda psikolojiniz de iyi oluyor. Enerjiniz yüksek oluyor günün geri kalan zamanında.
Bir de kalkar kalkmaz bir bardak su.
Aynen. Evet. Hocamın dediği gibi kalkar kalkmaz bir bardak su da aynı şekilde. Gene gece boyunca çünkü hiçbir şey yani düşünsene 8 saat boyunca hiçbir şey tüketmiyor vücut ve ister istemez çalıştığı için sonuçta suyu çekiyor içinden ve susuzluk bizim hayat enerjimizi kötü etkiler. Susuz kalmayın. Hem su için hem sulu, sıvı ve lifli gıdalar tüketin. Gelelim üçüncüsüne. Günde bir yeni bilgi arkadaşlar. Yeni bilgi bizim bu maymun beynimize muz etkisi yaratıyor. Yani öğrendiğimiz her yeni şey bize kendimizi iyi hissettiriyor. Dopamini harekete geçiriyor. Her yeni şeyle karşılaştığımızda aslında mutlu oluyoruz. Çünkü niye? Kendimizi bilgili hissediyoruz. Şu koca evrendeki cehaletimizi bir damla daha suyla hiç olmazsa biraz yıkamış oluyoruz. Her yeni bilgide o nöronların hiç yanmamış yerleri yanıyor. Yeni sinapslar oluşuyor. Yani aslında hem beynimiz gelişiyor hem aynı zamanda da kendimizi iyi hissediyoruz. Dolayısıyla her gün yeni bir bilgi, her gün yeni bir yer, bunu ihmal etmeyin. Ben mesela hiçbir zaman aynı yolu kullanmam bir yere gidiyorsam. Mesela her gün gittiğim bir yere her gün farklı bir yol kullanmayı tercih ederim. Çünkü kendimi iyi hissettiriyor. Yani her gün yeni bir bilgi almak, her gün işte güne mesela sosyal medyayla değil de işte bir kitap okuyup oradan bir bilgi edinerek başlamak bana kendimi faydalı hissettiriyor. Gelelim dördüncüsüne. En az bir rutininiz olsun arkadaşlar. Benim mesela cuma günleri çiçek sulama günümdür. Her ne kadar bir emekli gibi <laughs> kulağa gelse de severim yani. Çünkü bir rutindir. Her cuma onu yapmak üzere uyanırım. Ya da işte her sabah yaptığım mesela belli bir esneme egzersizi vardır. O yüzden bunu yaptığım için hem de bunu sürekli yaptığım için beynim ona yönelik uyanır. Yani o saatte ateşlenir aslında vücudum. Yani sabahleyin bir egzersizle başlamak, bir rutinle başlamak. Sabahleyin kalktığında beynin ne yapacağını biliyor olması size kendinizi iyi hissettirir. Beyin çünkü kaosu, düzensizliği sevmez. Ne kadar düzenli, ne kadar rutinin içerisinde olursa beyin kendini o kadar güvende hisseder ve hayat enerjiniz de o kadar yüksek olur. Kafa karışıklıkları hayat enerjimizi emerler. Gelelim beşincisine. Do it yourself, yani kendin yapacaksın diyor burada şair. Eğer ki bir şeyi kendi elinizle yaparsanız, bir şeyi tamir ederseniz ya da işte herhangi bir şeyi ellerinizle üretirseniz kendinizi faydalı hissedersiniz. Bu bana çok çalışıyor. Ben bir şey yaptığım, ürettiğim zaman, bu yemek bile olabilir bu arada. Sıfırdan bir yemek yapmak bile bana kendimi faydalı hissettiriyor. Ya diyorum yani sadece ben dijital medya tüketen bir canlı değilim ya, ben üreten de biriyim hissini veriyor bana. O yüzden yemek yapmak, yazı yazmak ya da elinizle bir şey dediğim gibi tamir etmek, işte bir şey üretmek, bunların hepsi bana kendimi iyi hissettiriyor. Size de iyi hissettireceğinden eminim. Şimdi gelelim Altıncısına. Egzersiz, rekabet ve takım oyunu. Demin de söylediğim gibi rutinlerinizin içerisine egzersiz koyarsanız kendinizi iyi hissedersiniz. Zaten bu yorulma ile birlikte gelen endorfin zaten bize kendimizi iyi hissettiriyor. Bunu bir de takım oyunu olan ve rekabet içeren bir şeyle harmanladığınız zaman hem takım oyunundan dolayı bir oksitosin ve biriyle birlikte hareket etmenin bize getirdiği o güven, atalarımızdan, genetik mirasımızdan getirdiği o mutluluk hissi de içine harmanlanır. Rekabet olursa bu da ona daha çok enerji harcamanızı, daha çok onun üzerine düşünmenizi ve daha çok hem fiziksel hem zihinsel performans sergilemenizi sağlar. Bu da size kendinizi iyi hissettirir çünkü biz limitlerimizi zorladıkça kendimizi aslında iyi hissederiz. Beyin limitini zorlamak istemez ama zorladıkça da mutlu olur. Böyle yavşak, böyle ikili delilik bir şey bu beyin ya gerçekten. Gelelim yedincisine. Antagonist. Antagonist nedir? Sizin rekabet ettiğiniz şey. Yani sizin tam karşınız, zıttınız aslında. Bu benim içimde taşıdığım antagonist, burada bahsettiğim şey. Antagoniste izin verin arkadaşlar. Yani bazen gerçekten hiçbir şey yapmak gelmez benim içimden. Eğer ki içimden hiçbir şey yapmak gelmiyorsa bu konuda kendimi zorlamam. İşte hiç kimseyle konuşmam, telefon açmam, bazen sesim çatlak çıkar gecenin sonunda mesela. Bütün gün boyunca hiç konuşmamışımdır. İşte ne yaparım? O bana sürekli eleştiren kişiyi dinlerim, fast food yerim. Yani o işte sürekli kendimi disipline etmeye çalıştığım, işte bunu yapma, şunu yapma, bak faydalı ol, şunu yap, işte bunları yap, do it yourself, en az bir rutin falan diyen kişiyi sustururum. Derim ki aga bir sus, yani biraz da kötü olalım ya, yani biraz da mutsuz olalım deyip kendimi o mutsuzluğun kollarına bırakırım. Buna da izin verin arkadaşlar. Gerçekten buna da vücut ihtiyaç duyar. Biz sürekli robot gibi her gün aynı şeyi yapıp sürekli enerjimizi yüksek tutamayız. Enerjimizin yüksek olmasının sebebi enerjimizin düşük olduğu zamanlara da biraz izin verebilmemizdir aslında. Gelelim 8'e. Müzik, dans. Arkadaşlar hayatınızın hep bir fon müziği olsun. Hep arkada bir müziğiniz olsun. Sizi yukarıya çıkartan bir ritüel müziğiniz olsun. Biz mesela her çekimden sonra bir şarkı var işte. Mert Çankan'ın Heyyam Olası. Mesela onu dinleyerek gideriz. O böyle bizde bir şey gibi işte ona alıştırdığınız zaman Pavlov'un köpeği gibi. Onu duyduğunuzda kendinizi mutlu hissedersiniz. Benim sabah uyandığımda da dinlediğim belli başlı müzikler vardır. Sürekli yeni bir müzik de keşfetmeye eğilimim vardır. Dans etmeyi de çok severim. Zaten müzik, yani yeni bir müzik ve dans bir araya geldiğinde, ki bunu bir sosyal ortamda yapıyorsanız dopamin, endorfin, oksitosin, o halay. Halay yani. İşte bu zaten hayat enerjinin temelidir. Dolayısıyla dans etmeyi ihmal etmeyin. Bazen kendi kendinize deliymişçesine dans edin. Bazen de arkadaşlarınızla mutlaka dans edin. Ve müziği hayatınızda hep önemli ve başat yerlerden bir tanesine yerleştirin. Müzikle biri nasıl tavlanır diye de video yapmıştık. Bak ona da gidebilirsiniz. İşinize de yarar. Şimdi gelelim dokuzuncusuna. Liste yapın arkadaşlar. Ben hep hayatımda bir şeylerin listesini yaparım. Bu hayallerimin de listesi olabilir. Gerçekleştireceğim, yapacağım görevlerin de listesi olabilir. Bu benim Günlük hayatında kullandığım bir liste de olabilir. Ünlü bir pazarcı sözü vardır ya, ne aradığını bilmeyen bulduğunu anlayamaz. Alışverişe listeyle gidersiniz, liste kadar alırsınız. Abi bir şey unuttum olmaz. Ya da bir hayalinizi yazarsanız o hayale gidersiniz. Çünkü ne aradığınızı biliyorsunuzdur. Dolayısıyla her sabah o listeye uyanan ya da o listeyi artık düşünce bulutundan böyle dünyalaştırıp kağıdın üzerine dökmüş bir beyin direkt hedefe gider ve hedefe giden bir beyin bocalamaz. Bocalayan beyin yaşam enerjimizi düşürür. Dolayısıyla o beyninizin yollarını, rotalarını kağıdın üzerinde çizmeyi ihmal etmeyin. Beyin nereye gideceğini bilirse oraya mutlu bir şekilde gider. Gelelim 10.suna. Oyuna çevirin arkadaşlar. Bunu sürekli söylüyorum. Bunu ama yapın, hayatınızın bir kenarına koyun. Karşınızdaki insan da sizin için bir oyundur. Yapacağınız, gerçekleştireceğiniz hedefler de sizin için bir oyundur. Gireceğiniz sınavlar da sizin için bir oyundur. 100 üzerinden size not verilen bir sistem var. Ya da bir insan var karşınızda, anlamanız gerekiyor. Anlaşamıyorsunuz. Onunla anlaşmanın yollarını, bug'larını bulmanız lazım. İşte efendime söyleyeyim, o oyunda madalyalar kazanmanız lazım. Yeni etaplar açılması lazım. Hep böyle görün hayatınızı. Yani bir zorluğu her zaman aşılacak bir şey olarak görün. Sonra yeniden daha boktan bir zorluk gelecek. Soğan gibidir çünkü hayat gerçekten. Yani soydukça güzel bir şey gelecek zannedersiniz ama hiçbir zaman güzel bir şey gelmez. Önemli olan o soğanı soymayı bir oyun haline getirmeniz. Biz içimizdeki çocuğu oyunla mutlu ederiz arkadaşlar. Eğer ki her şeyi oyuna çevirirseniz hayat enerjiniz o içinizdeki çocukla birlikte hep baki kalır. Şimdi gelelim 11'e. Sosyalleşmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Biz atalarımızdan dolayı aslında yalnız kaldığımızda sen güvende değilsin, şu anda yalnızsın, o yüzden korkmalısın diyen bir şeyle yaşıyoruz. Beynimizin içerisinde böyle bir bölge var. Temporoparietal junction diye. Gerçekten sadece buna yarıyor. Yani amacı senin yalnız kalmaman. Çünkü atalarımız anlamışlar ki birlikte hayatta kalmak daha kolay. O yüzden beynimiz bin yıllar, milyon yıl içerisinde böyle bir evrim geçirmiş. Artık biz yalnız olduğumuz zaman mutsuz oluyoruz. Yalnızlık güzeldir. Bazıları yalnız kalmayı çok sever. Ben de çok severim. Ama sosyalleşmediğiniz zaman gerçekten bu sizi uzun vadede oksitosin eksikliğinden dolayı depresyona kadar sürükler. Hiç tanımadığınız insanlarla da, tanıdığınız insanlarla da temas edin. İnsanlara günaydın deyin, iyi günler deyin, nasılsınız diye sorun. Bunlar size kendinizi iyi hissettirir. Yaşam enerjinizi yükseltir arkadaşlar. Şimdi gelelim sonuncusuna. Eğer ki bunların hiçbiri çözüm üretmediyse o zaman kronikleşmiş bir probleminiz var demektir. Sigarayı acilen bırakman lazım. Bu da kamu spotu gibi oldu. <laughs> Bu kronikleşen sorunları da profesyoneller çözer arkadaşlar. Biz kendimize dışarıdan bakamıyoruz. Biz objektif olamıyoruz. Sonuçta buradan geliyor her şey. Tabii ki farkındalığın yüksek olması bazı problemleri aşabilmemizde bize fayda sağlıyor ama sadece farkındalığın yüksek olması bizim kendimize dışarıdan bir kamera gibi bakabileceğimiz anlamına gelmiyor. Bize böyle bakabilen, bu işi meslek haline getirmiş psikologlar, psikiyatrlar var. Dolayısıyla eğer ki gerçekten yaşam enerjinizi yükseltemiyorsanız, yani bir şekilde kendinizi sabote ediyorsunuz ve mutsuz hissediyorsunuz kendinizi düzenli olarak, o zaman bir terapiye ihtiyacınız var demektir. Bunların hiçbiri çözüm getirmediyse terapi, yani kendinize dışarıdan bakan birinin sizi yönlendirmesi çözer. Umarım hayat enerjiniz hep yukarıda, yüksek olur arkadaşlar. Ben Özgür Uysal.
Lütfen bizi beğenip paylaşmayı unutmayın. Alta sizin kendi yaşam enerjinizi yükseltmek için uyguladığınız rutinler ya da yaptığınız şeyler varsa lütfen yazın. Unuttuğum bir şey varsa yazın. İşlememi istediğiniz konu varsa onu da yazın. Her şeyi yazın arkadaşlar. İsterseniz arkadaşınıza mektup yazın ya. Yazın yani aşağıya. Olay bu. Lütfen katıl butonuna da tıklayıp bize destek olmayı unutmayın. Hem de üyeleri özel avantajlardan faydalanın. Dersiniz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.